Merhaba arkadaşlar. Microsoft Excel ortamında yüz DÜŞEYARA video serimizin otuz birinci videosuyla karşınızdayım. Burada da düşey aranın İngilizce kullanıyorsak VLOOKUP'ın soru işareti ve yıldızla, bunlara joker karakterler, orijinalinde de wildcard karakterler deniyor. Aslında e-toplayla, SUMIF'le de kullanabileceğiniz, filtrede de kullanabileceğiniz ve atraksiyonlu şeylerde yapabileceğiniz bir takım kullanımlar içeriyor. Bakın şöyle düşünelim. Şimdi biraz daha büyüteyim, sizler daha iyi görün diye. Şimdi biz normalde DÜŞEYARA'da ne yapıyoruz? İşte bir ürün var. Burada bir ürün tablomuz var. Şöyle bir yere koyayım. Ondan sonra bunu ne yapıyoruz? Hadi bunun fiyatını getirelim. Hemen gidiyoruz düşey araya. İşte VLOOKUP neyse buluyoruz. Artık bunları üzerinden geçmiyoruz. Nereden aranacak? Başlangıç sütunumuz burası. Gördüğünüz gibi bize altıyı verdi zaten. altıncı fiyatını getir, tam eşleşme yap. Ve böylelikle bu ürün koduna ait veya başka bir ürün koduna ait fiyatı bulmuş oluyoruz. Bu bir form olur vesaire. Burada ana dosya. Ve bunun içerisinde on iki yazsak bu sefer de yok diyecek. Ya ama ben işte on iki geçenleri istiyordum, on yedi geçenleri, yirmi geçenleri, Ali geçenleri, Veli geçenleri. Tamam. İşte o zaman e, doğru videoya geldiniz. İşte burada bakın e, bu sefer de burayı büyüteyim. E, gördüğünüz gibi içinde geçeni buraya yazıyoruz ve e, şu şekilde bir DÜŞEYARA yazarak, yani bunu kullanımını sağlayarak bir anlamda yıldız içerisine alarak diyelim yapıyoruz. E, mesela içinde on yedi diyelim, ben de bilmiyorum. Baktım on altı sekiz. Hemen bakayım on yedi geçene. on altı sekiz fiyatları zaten öyle sırayla verdim ki on yedi, bakın en sonunda on yedi olduğu için onu bulmuş oldu. Peki nasıl yazıyoruz? Birlikte yapmaya çalışalım fonksiyonu daha da büyüterek. Normalde geldik. E isterseniz elle yazayım, çok problem değil herhalde. Normalde bunu ara, tamam. Nerede arayacağız? Hop, burada arayacağız dedik. E, buradan devam edelim. Bana altıncı sütunun fiyatını getir dedik ve tam eşleşme. Büyük ihtimalle yok diyecek. Çünkü on yedi yok. Bizim içinde geçen anlamında nasıl yapabiliriz? İşte devreye yıldız giriyor. Yani şöyle bir şey. Yıldız on yedi yıldız. Ee, içinde geçen demek. Yıldız Ali yıldız gibi içinde Ali geçen demek. Peki yapalım. Peki bunu nasıl monte edeceğiz? Tabii burada da şeye ihtiyacımız var. Birleştirme karakterine. Yani yıldızlarımızı çift tırnak yıldız çift tırnak, bu escape'in altında e, çift tırnak dediğimiz yani iki tane tek tırnak kesinlikle kullanmıyoruz. O ayrı bir durum biliyorsunuz. Ve e, bu şekilde tırnakları yerleştiriyoruz. Yani fonksiyonumuza geliyoruz. DÜŞEYARA.
VLOOKUP her neyse e, dediğim gibi başka fonksiyonlarda benzer kullanımı olabilir. Burada yıldızları koydum. Ampersand. Tekrar yıldızları koyuyorum. C birin sonuna C bir. Ampersand. Evet. İşte on iki geçeni bu. Burada artık içinde on iki geçen, işte efendim otuz geçen e, yokmuş. E, on beş geçen varmış. Şimdi gelelim diğer bir duruma. Tamam, on beş geçeni istiyorum ben. on beş geçen on dört sekizmiş şu. on beş geçen. Ama on beş geçen bakalım bakalım bakalım. Şurada da bakın on beş geçen var. Yani ben şunu isteyebilirim. dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu. Bu onuncu yani şu konumu vererek e, gördüğünüz gibi onuncu ve on birincisi yani dokuz tane e, alanı belirtip onuncu ve on birincisi on beş olanı isteyebilirim. Onu nasıl yapacağım? Bakın şöyle. Diyelim ki on beş dedi. İşte onu da yaparken soru işareti kullanıyoruz. Yani şöyle bir kullanım yapacağız. Ee, burada yapayım isterseniz. Onu gördüğünüz gibi getirdi. on dört sekiz burada e, aynı fonksiyon zaten. Bakın geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani basamak basamak e, karakter karakter belirtiyoruz. on beş olan yıldız olan. Bu da şu anlama geliyor. İşte onuncu karakteri on beş olan yokmuş. Muhtemelen biz bir hata yaptık. Tekrar bakalım. Ee, onuncu karakter. Şuradan bunu test edebiliriz. Aynı şey bakın. on beş geçen. Tamam. Bunu istemiyorum. Şunu istiyorum. beş, dokuz, on ve on bir. dokuz tane şey yazmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on beş yıldız. Evet. Bu yirmi yedi seksenlik şeyi. Aynısını burada yapalım. Geldik. Ee, bir daha yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on beş ve yıldız dedim. Ha, bunu vermemize gerek yok. Oradan olmuş. Yani bu artık bunun bir şeyimiz yok. Çünkü farklı bir şey. Evet, bu kadar. yirmi yedi sekiz içinde o. Ha, onu oradan nasıl alırım? Tamam, oradan alabiliriz. O zaman bunu hiç yazmayacağız. Normal burayı vereceğiz.
Ee, yok dediğine göre buraya da gelip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on beş yıldız. Gördüğünüz gibi. E ben e, on beş bir ürün türü tüket şey yapayım şurada. Şurada da on beş olsun. Yani çok önemli değil bunu yapmak. E ben dört, beş e, gördüğünüz gibi dört burada beşinci bu on beş dolanı istiyorum. E, nasıl yaparım? O zaman da geleceğiz. Bakın hemen işaretleyelim, onu bulduğumuzu görelim. on iki seksenlik bir ürün. Geliyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş yani o bin metrenin yerine on beşi verdim. Sonuna yıldız veriyorum çünkü sonunu bilmiyorum. Eğer bu da şu da olabilir. Tekrar şimdi on beş geçen bilmem ne, e, yani beşincisi bu olan, altı ve yedincisi on beş olan, yedi ve sekizden sonra sekiz ve dokuzuncusu otuz üç olan gibi de devam edebilir. Yani bunların hepsi. Biz onları istemiyoruz. Sadece on beş orada olsun, gerisi ne olursa olsun diyoruz. Ve on iki sekizlik o ürünü de bulmuş olduk. Yani tabii ki kullanım devam edebilir. Ee, bakın bulayım, tamam. on beş geçenler içerisinde ee, atıyorum bunda da öyle on beş olsun. İki tane var ama on beş olup da şurası yirmi bir olanı istiyorum e, denebilir. O zaman da e, iki tane daha ve yirmi bir istenebilir. Evet, böyle atraksiyonlar yapılabilir. O da on iki seksenlik yine bir fiyatı olan bir şey. E, yok, e, onu alıyorduk zaten. Şunu isteyelim. E, on iki olanı isteyelim. Burası on beş, on iki, yani birinci değil on üç seksenliği getirsin. Yani şunu yapacağız. on iki yıldız. Evet, on üç seksen. İşte görmüş olduğunuz gibi e, yıldızlarla e, ve soru işaretiyle uygun kullanımlar yaptık. Hem filtrede hem toplada e, çok güzel kullanım yapabilirsiniz. E, burada espri nedir? E, görmüş olduğunuz gibi e, bir e, birleştirme işlemini, bir o string kalıbını, işte kelime kalıbını uygun denkleştirmek, e, belirtmek olacaktır. Eğer dediğim gibi bu şekilde Ali Yıldız, Yıldız'a bu on yedi geçendir herhangi bir yerinde, Ali geçen herhangi bir yerindedir. Ama diyebilirsiniz ki bir, iki, üç, on yedi olsun. Bu da şu demektir. E, bu da şu demektir. E, dördüncü ve beşinci karakteri artık böyle yazıyorum. Kusura bakmayın. on yedi olan anlamına gelir. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, e, bu şekilde bir çalışma yaptık. Yine e, bir önceki videomuzda benzer yapmıştık. Ürün kodu isimlerden yapmıştık. Şimdi şeyden yaptık. Yine farklı kullanımlar yapacağız. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.